Bölüm 50, Kaf. Kaf. Şerefli Kur'an'a ent olsun. Kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaşırdılar da, kafirler, bu, acayip bir şey, dediler. Biz öldükten ve toprak olduktan sonra mı? Bu ne uzak bir dönüştür. Yerin onlardan, cesetlerinden, ne eksilteceğini biliriz. Katımızda koruyup saklayan bir kitap vardır. Hayır onlar, kendilerine hak gelince yalanladılar. Şimdi onlar şaşkınlık içindedirler. Üzerlerindeki göğe hiç bakmıyorlar mı? Onu nasıl bina ettik, nasıl süsledik, onda bir çatlak da yoktur. Ve yeryüzünü nasıl yayıp, üzerinde sabit dağlar yerleştirdik. Orada her çeşit iç açıcı güzel bitkiler yetiştirdik. Bize yönelen bütün kullar için, bunları, bir basiret ve öğüt kıldık. Gökten bereketli bir su indirdik de onunla bahçeler ve biçilecek ekinler bitirdik. Birbiri üzerine kümelenmiş tomurcuklu, uzun boylu hurma ağaçları. Kullara rızık olarak, o su ile ölü beldeye hayat verdik. İşte, kabirden çıkış da böyledir. Onlardan önce Nuh'un kavmi, Res halkı ve Semud da yalanlamıştı. Ad, Firavun ve Lut'un kardeşleri de. Eyke halkı, Tubba kavmi de hepsi de elçileri yalanladı ve tehdidim gerçekleşti. İlk yaratmada acizlik mi gösterdik ki yeni bir yaratılıştan şüphe ediyorlar. Andolsun ki insanı biz yarattık. Ona, nefsinin kendisine vesvese olarak verdiği şeyleri de biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Sağ tarafta ve sol tarafta oturan iki alıcı, melek, oturmuş, kayıt yapmaktadır. İnsan hiçbir söz söylemez ki, yanında gözetleyen yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Ölüm sekeratı gerçekten geldiğinde ona denir ki, işte senin kaçıp durduğun şey. Surada üfürülür. İşte azap günü. Her kişi yanında bir sevk edici, sürücü ve şahit ile gelecektir. Sen, bundan gafil idin. Gözünden perdeyi kaldırdık. Artık bugün görüşün keskindir. Beraberindeki melek şöyle der, işte bu yanımdaki hazır. Cehenneme atın, her inatçı kafiri. Hayra engel olan saldırgan, şüpheciyi. Allah ile birlikte başka bir ilah edineni atın şiddetli azaba.
Yanındaki, şeytan, der ki, Rabbimiz, ben onu azdırmadım. Ama o, uzak bir sapıklık içindeydi. Allah da, şöyle der, benim yanımda çekişip durmayın, ben size daha önce azabımı bildirmiştim. Katımda söz değiştirilmez. Ben kullarıma asla zulmedici değilim. O gün, cehennem kesme işareti kesme işareti doldun mu, kesme işareti deriz. O da, kesme işareti daha var mı, kesme işareti der. Cennet, takva sahiplerine yakınlaştırılacak, uzak olmayacak. Yönelen ve emirlerini koruyan herkes, işte bu size vaat edilendir. Görmediği halde Rahman'dan korkan ve o kesme işaretine yönelmiş bir kalp ile gelen kimseler. Oraya esenlikle girin, bugün sonsuzluk günüdür. Orada istedikleri her şey onlarındır. Katımızda daha fazlası da vardır. Biz, onlardan önce kendilerinden daha güçlü olan, diyar diyar dolaşan nice nesilleri helak etmişizdir. Kurtuluş var mı? Şüphesiz bunda, kalbi olana veya kulak verene ve şahit olana bir ibret vardır. Gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri 6 günde yarattık. Hiçbir yorgunluk da dokunmadı. Onların dediklerine karşı sabret. Güneş doğmadan önce ve batmadan önce Rabbini hamd ederek tesbih et. Gecenin bir bölümünde de onu tesbih et, secdelerin ardından da. Kulak ver, o gün yakın bir yerden seslenecek olanın çağrısına. O gün, o çığlığı bir gerçek, hak olarak işitirler. İşte o gün, kabirlerden çıkış günüdür. Şüphesiz biz, diriltiriz ve öldürürüz. Dönüş de bizedir. O gün yer, onlara hızlı bir şekilde yarılacaktır. Bu, bizim için çok kolay olan bir toplamadır. Onların söylediklerini biz daha iyi biliriz. Sen, onların üzerinde bir zorlayıcı değilsin. Tehdidimden korkanlara kur kesme işareti an kesme işareti la öğüt ver.